Pek mümkündü. İzleyenleri, sevenleri vardı. Aslında onun el işçiliği, güzelliğiyle aslında endam salmıştır bizim zihinlerimizde ama şu an yayında değil, yayından ayağının tozuyla neden olmadığını burada anlatacak. Kim peki bu? Tahmin edin.
<laughs> Zaten sosyal medya şu an yıkılıyor. Çünkü herkes Gülşah'ı çok seviyordu gerçekten.
Gülşah Saraçoğlu.
Evet, Gülşah Saraçoğlu benim de çok yakın dostum, kardeşim gibidir. Neden dayanamadı, ne oldu? Zaten ben onu biliyordum da 10-15 gündür.
Kaynıyordu bir şeyler.
Hayır, yani Gülşah bana tabii söylüyordu. Seren tahammül edemiyorum, dayanamıyorum. Niye dayanamıyorsun, niye tahammül ediyorsun falan hep biz zaten konuşuyorduk da. Biraz sonra siz de öğreneceksiniz gerçekleri. Gülşah bizimle beraber olacak. Hep diyordunuz ya Gülşah da o masada olsun diye. İşte Gülşah o kadar kalbimiz temiz, Gülşah bu masada şimdi.
Evet, bir tek bu arada Gülşah değil, Ankaralı Turgut da bizlerle birlikte olacak. Uzun süredir ekranlarda yok. Neden olmadığını da paylaşacak derken Gülşah yandan yandan geldi.
Hayır ya.
Gel şu Gülşah'cığım biraz böyle.
Bir dakika şu an efendim <laughs> buranın saatleri daha uygun.
Gel ışığına gel, ışığına.
<laughs>
<laughs> Günaydın fıstığım.
Hayatım günaydın. Aslında ben Seren'e dedim ki içeride. Seren dedim led var mı dedim masada dedim. Dedi ki sadece dedi bizde var dedi.
Heh, geldi bir deli daha.
Ondan sonra o zaman dedim Deniz dedim. <laughs> Şimdi hemen geldim buradan diyorum sakın beni buradan çekmeyin oradan çekmeyin yani.
<laughs> Deniz ona bir kafa atar.
Evet değerli izleyicilerimiz, delimiz bir taneydi, iki tane oldu.
Şurada ayna alabilir miyim? Düzeneğimi kurayım ben.
Ha, kendisi hiç yani kendisi dünyanın en sakin insanı yani hiç.
Ben şimdi düzeneğimi kurayım.
Gülşah hoş geldin hayatım.
Gülşah çok kaydın galiba ya.
Hoş bulduk.
Biraz daha şu tarafa kay. Ay rujunu da sürer yayınım ya.
Hayatım led yani anca böyle geliyor.
Bir...
Bir şey söyleyeyim.
<laughs>
İstiyorsan problem yaşayacaksanız ben istiyorsan geçeyim yanına fark etmez.
Yo, ben de o tarafa geçerim.
Yok yok ben böyle yapacağım. Hayır canım aa.
Ay çok tatlı.
Yer değişti.
Aa.
Aa, daha bak dakika bir gol bir efendim değerli izleyicilerimiz geldi misafirimiz.
İşte bak.
Şimdi söyleyeyim ben. Biraz önce benim sesimle girdik ya yayına. Şöyle ilk önce Gülşah'cığım geldi bütün güzelliğiyle şöyle söyledi.
Canım benim.
Beni bu taraftan almayacaksınız değil mi?
Kimin arkadaşı? Kimin arkadaşı? Kimin arkadaşı?
Bir an şöyle oldum. Kağıtlardan. Seren'in sesine benzemiyor bu. <laughs>
Eyvah bir de iki oldu diye bunlar diye.
Hoş geldin fıstığım.
Ama tabii ki herkesin bir açısı vardır.
Hoş bulduk.
Onu Instagram'a bakmıyor musun? Bütün kızlar bile ya buradan çekiyor ya buradan, herkesin açısı vardır. Arkadaşım olabilir, normal bunlar.
O aynen öyle yani ne yapalım.
Normal bunlar, evet
Aynen öyle.
Gülşah.
<laughs> Başladık.
normal bunlar ama bize tabii anormal gelen şeyi söyleyeyim. Yeni yayın döneminin tam ortasında senin yayından ayrılman oldu Gülşah'cığım.
Hayırlısı böyleymiş. Yani
Hayırlısı böyle değilmiş. Anlat şimdi doğrusunu.
Siz bacım, iki tane bacı yayında makyaj yapıyorsunuz.
Beni sinirlendirme.
Ben ne yapacağımı şaşırmış durumdayım şu an.
Natürel kadınlarız biz. Yani bizim her şeyimiz ortada hayat.
o kadar natüreliz ki 8 kilo makyaj. <laughs> Natürellikten öleceğim ben yani şu anda.
<laughs>
Hayır. Nasıl kendiyle barışık bir kadın, seni seviyorum.
Evet öyle. Ay ben hamileydim.
Çok mu barışık olduğun için zaten böyle oldu acaba? Gülşah anlatsın.
Koltuğumu yükseltecekmişim efendim öyle diyorlar.
Gülşah'ın
Ben yastık alabilir miyim diye.
yastığını verin bir tane hemen Gülşah'ın altına.
Ben nasıl şaşkınlıklar içinde bakıyorum. Evet hadi girişimizi yaptık. Gülşah'cığım bu saatlerde senin şu an yayında olman gerekiyordu.
Ya şöyle söyleyeyim yani en özeti yok yok ziyarete gelmedim tabii ki.
Bizi ziyarete mi geldin?
Onlar benim masa arkadaşlarımdı.
Hepsi ayrı ayrı değerlidir. Ömür Varol hariç. Onun dışında Nihat Doğan çok deli bir çocuk. Yani çok seviyorum onu. Ondan sonra tabii arkadaşlar verdi zaten.
Telefonumu alabilir miyim Gülşah'cığım oradan?
<laughs> Böyle doğal bir yayın bu. Neyse. Bircan da aynı şekilde. Değerli yapımcımız Bilal Özbilge. Çok sevdiğim dostlarım, arkadaşlarım. Ama Ömür Varol'la bizim kimyamız tutmadı.
Niye tutmadı Ömür Varol'u?
Onun için de tutmadı.
Ömür Varol'u niye kimse sevmiyor ya?
Yani niye? <laughs>
Öyle midir?
Abi adam yani, hayır, yani genel bir ama bu programla alakalı daha öncesinden sert bir adam.
Hayır, o da kendi kendi branşında son derece başarılı bir arkadaşımız Ömür Varol da. Onun için ama bizim olmuyor. Yani aynı dilde konuşamıyoruz kendisiyle.
Ne yapıyor yani? En son geçen gün Gülşah'ı aradım yayından sonra çünkü elbise programım vardı. Tabii Gülşah'ın olmazsa olmazları var. Şimdi oradaki herkesin tek işi o. Yani televizyon programı yapmak ama Gülşah modacı. Gülşah ekmeğini ve hayatını zaten bir tek oradan kazanmıyor.
Bir mesleği, altın bileziği var onun.
Mesleği var yani.
Evet, çok şükür.
O yüzden de eğer olmazları varsa da o olmazların arkasında duran bir kız. Geçen gün şeyde Cumhuriyet Bayramı'nda mı ne, hatta atölye kapalı olacaktı. Seren ne oluyor dedim, niye sinirlerin bozuk? Ya Sero dedi acayip acayip şeyler. Ben dedim magazin yapmaya geldim buraya dedi. Hani politika konuşuyorum dedi. Ben politikadan anlamam.
Doğru.
Hayatımda politika yok dedi. Bu bir.
Doğru.
Bir bayrak olayı yaşanmış. Ona sinirlenmişsin.
Ay Seren hakikaten
Hani o yani mesela o da beni çok etkiledi.
o 10 Kasım'daydı. Tabii şöyle bir şey var. Bayrak var arkada, kocaman bayrak asılı. Zaten kayıtlarda da var.
Atamızı andığımız gün çünkü.
Ondan sonra tabii. Ondan sonra günaydınları dedik. VTR'nin arasında Ömür Bey dedi ki bayrağı indirelim, güzel durmuyor dedi. Aa, ne yapıyorsun dedim. Yok dedi, ekranda dedi, orada dedi iyi durmadı dedi. Halbuki masanın altında aşağıda ekran var. Ekranda bayrak var. Yukarıda da logomuz var. Ondan sonra yani kanalla ilgili herhangi bir şey değil ama öyle münasip gördü herhalde.
Bu söylediğin çok ciddi bir şey Gülşah.
Sen ne tepki verdin mi?
Bilemiyorum. Ben nasıl yaparsın böyle bir şey dedim. Şey dedi, yok dedi, orada dedi bayrak dedi iyi durmuyor dedi. Açı olarak iyi durmuyor dedi. Şaşırdım, herhalde vardır bir bildiği dedim.
Peki senin alıp veremediğine yani. Sen çünkü şimdi o masada ben sabah programı açtım mesela.
Çünkü başka planları vardı herhalde. Yani bilmiyorum, yani çok mesela ben sonuç itibariyle 4 ay aynı masaya oturduk, paylaştık. Hani yanlış onu kıracak, rencide edecek herhangi bir şey söylemek istemiyorum ama söylediğimde hani yalan veya başka bir şey değil. Yani bunu zaten bütün izleyenlerimiz gördü. Onun için bu ve bunun gibi mesela onun fikri olmadığı zaman, aynı fikirde olmadığımız zaman maalesef adam başka bir şeye giriyordu, başka bir tavra giriyordu ve benimle sürekli böyle bir çekişmesi vardı. Mümkün olduğunca konuşmamaya ve muhatap olmamaya çalıştım.
Peki hani geçen gün telefonda Seren dayanamıyorum artık dedim bana.
Ben bunu 4 aydır söylüyorum sana.
Evet, evet yani.
Kaç aydır oradasın?
Yani ben ilk 4-3 ay falan.
Evet.
Yönetimle hiçbir şeyimiz yok. Kanalla ilgili.
Nihat'ı çok seviyor Gülşah.
Evet, ben de çok seviyorum.
Bircan'ı çok seviyor. Fakat diyor ki tahmin edemiyorum artık.
Cihat Bey çok kıymetli, çok değerli bir beyefendidir.
Nihat bir de şeydir, Nihat böyle özü sözü bir çocuktur.
Yok Nihat'la hiçbir problemi yoktu.
Nihat'la da böyle bir arada böyle bir tartışma, böyle tatlı sert atışmalarımız oldu. Aynı şekilde Bircan'la da öyle ama Bircan çok deli dolu bir kız. Ondan sonra Nihat da öyle. Biz bir de Nihat'la çok gülüyoruz. Bircan'la da çok gülüyoruz. Diye başlıyor. Siyonizm ben.
Fakat masanın sabah baktım, yemin ediyorum masanın ışığı gitmiş biliyor musun? Senin orada bir ışık.
Masanın ışığı buraya geldiğine göre biz biraz haber yorumlayalım.
Ama bize geldiğine göre o zaman biz beraber yorumlayalım o zaman.
Ne dersiniz?
Tamam yorumlayalım, tamam hep beraber yorumlayalım.
Neyle başlayalım? Evet. Evet, aslında bu konuya biz hepimiz biraz
Ledim yok. Bak yine kendime bakıyorum. Ne olacak böyle? Cengiz'i gördüm bu arada.
Gayet güzel. Bak en büyük seni verdik.
Cengiz Semercioğlu'nu gördüm demin. Ne yapıyorsun dedim ki en son hamileyken <laughs> görüşmüştük sen.
Gülşah bak sana en büyük resmi sana verdik biz.
Evet, çok çok kibar insanlarsınız.
Az solistimiz sensin bugün.
Niye? Çünkü hacimli olduğu için ancak bu kadar <laughs> oluyor.
en büyük mü?
Ne oldu? En büyük.
Biraz uzak
Nasıl en büyük? Tam.
En solda çünkü bizim altımızda yazı var hayatım, ondan en büyük.
alın arkadaşlar, kafamı kesmişsin. <laughs>
<laughs>
Ay Allah'ım. Senin iyice gözleri bozuldu.
Sen biliyor musun Seren, ben sabah beni aramıştı. Dediler ki Gülşah yarın programa gelir misin? Tamam geleyim dedim. Programda Nilgün Belgün'le Deniz Akkaya var dediler. İyi tamam dedim. O gün de doğum yapmışım. Ertesi günü kocam da Aslan kanala gittim. Sabah diyor ki tabii ben 200 kilo olduğum için. O zaman
Estağfurullah.
Estağfurullah ama çok
Şu
tabii doğumdan hemen
tatlıydı.
anda çok iyisin ama.
çıktığımda ondan sonra sabah diyor ki ay doğum ne zaman?
Şu an süper.
Dedim ki dün doğurdum. <laughs> Tabii Deniz gülüyor.
Ay gözüme geldi.
Diyor ki bebek de içeride buradan doktora gidecekler diye. O gittiğim yayında da söylemiştim.
Ya.
Şimdi de söylüyorum. Türkiye'de gerçekten mesleğindeki hakkını sonuna kadar veren ve şu anda da söylüyorum, hiç unutmuyorum. Onu ne zaman görsem söylerim zaten. O podyuma çıktığı zaman herkesin havasını attığı yerde o rüzgarını estiriyor. Bir kere bu böyle.
Gülşah ona bir defile yapsan denize zorla çıkartırız herhalde değil mi?
Ay sizi bu kadar bir şey söyleyeceğim.
Ay çok güzelsin Deniz, bakma öyle ya.
Ay estağfurullah.
Allah Allah. Bak.
Benim partnerim benden bir şey ister de ben yapmaz mıyım?
<laughs> Yani sen, evet, evet,
Gülşah'cığım sen de aynen öyle.
Canım benim.
evet muhakkak.
Bizim hep uzaktan uzağa böyle bir aşkla, meşkle donanmış bir ilişkimiz var.
Cengiz Semercioğlu'nun sesi kulağıma geldi gene.
Evet.
Evet, Cengiz Semercioğlu'nun isteğiyle bir haberimiz var. Onunla hemen giriş yapalım isterseniz.
Tamam.
Gülşah'cığım burada olmana çok sevindik. Haberleri birlikte yorumlayalım istiyoruz. Çünkü sen artık bu konuda çok deneyimlisin. Tekrar söylüyorum, senin altın bileziğin, sanatın, kıyafetlerin ama güzel de yorumluyorsun.
Evet.
Belli olmaz hayat. Bugün orada olsun, yarın burada olursun, öbür gün başka bir yerde olsun. Önemli olan sen.
Sen devam etmek istiyor musun bu işe?
Ay yok yani.
Yorumculuk işine.
Yok yani bu benim üstüme yapışacak bir şey değil şu an. Çünkü ben modacıyım her şeyden önce. Benim çok güzel bir mesleğim var ve gerçekten sanat camiasındaki hemen hemen herkesi ben giydiriyorum. Bunun için de çok çalışan bir kadınım ve gece 2'lerde 1'lerde yatıyorum ve her sabah da 5.30'da uyanıyordum.
Şükürler olsun.
Onun için çok yoğun bir tempom var. Hayatımdaki tek gerçeğim evladım, çocuğum ve onun için de o masada da oturduğumda Kim nasıl eleştirilirse eleştir. Mesela al Gülben Ergen, yine manşetlerde yine konuşuyoruz. Gülben Ergen hiçbir zaman bana samimi gelen bir kadın değildi. Hiçbir zaman sevmedim. Şöyle sevmedim, tanımıyorum. Belki çok iyi bir kadındır ama ben tanımıyorum. Onunla ilgili bile konuşulurken dönüp diyordum ki annedir, şeydir, hani bunu söylüyordum. Ama bana hiçbir zaman gerçek gelen bir kadın değildi.
Evet, bugün onunla ilgili de haberimiz var. İstersen sıradan
Anne güzel konuşuruz.
Ha, bunu da ben söyletiyorum mesela, değil mi şimdi?
başlayalım isterseniz. Buyurun. Evet, şimdi Sinan Özen ve Erkan, ben de bu iki ismi değerli izleyicilerimiz karıştırıyorum. Şimdi Gülben Ergen dedin ya, Erkan Çelik değil mi efendim?
<laughs> Erkan Çelik,
Yanlış söylemiyorum. Evet, Seda Sayan'ın hayat arkadaşı olarak kendisini tanıdık. Hayatımıza öyle girdi. Bak burada şimdi Erkan dediniz, burada Erhan Çelik yazıyor.
Erkan Çelik.
Kadırgalı'nın K'siyle mi efendim? Tamam, Kadırgalı'nın K'siyle.
Yani Gülben Ergen'inki Erhan Çelik, Seda Sayan'ınki Erkan Çelik.
Tamam, Erkan Çelik'in şöyle bir iddiası var Gülşah'cığım. Sinan Özen bizim şarkımızı çaldı, emek hırsızlığı yapmıştır diyor. Biraz isterseniz anlatayım. Dur Gitme şarkısı normalde Azeri bir şarkıcınındır ve bu şarkının Türkiye hakları 2 yıl boyunca bana aittir. Bunu söyleyen Erkan Çelik ve ben Erkan Çelik'in bir müzik şirketi olduğunu da aslında biraz önce öğrendim. Nereden nereye kariyeri çok hızlı yükselmiş Erkan Bey'in. Çünkü bizim hayatımıza Seda Hanım'la birlikte girdi. Bir bakmışsınız ki Erko adında bir müzik şirketinin sahibi olmuş. Şöyle bir şey söylüyor Erkan Bey. Erko müzik şirketimizden izinsiz olarak bu şarkı okunmuştur Sinan Bey tarafından. Gerekli hukuki süreç başlatılacaktır. Ne diyorsun? Çalar mı Sinan Özen böyle şarkı gerçekten de?
Bilmiyorum. Ya bu valla her şey
Çalar.